Okulların açılmasıyla bizim işlerde biraz kesat oldu dostlar. Valla bir anda bakıyorum izlenmeler herkesin hafiften düşmüş. Ama sorun yok, siz rahat olun, ben size okulda oynanacak oyunlarda bulurum. Bugün okulda arkadaşlarla oynayabileceğiniz on tane mobil oyunu sizler için derledim ve tabii ki bu oyunlar online multiplayer oyunlar. Özellikle çok sistem gereksinimi istemeyen oyunları seçmeye çalıştım ki şarjlarınız hemen bitmesin. Videoya geçmeden önce ufak da bir anket yapalım. Okulda mobil oyun oynayabiliyor musunuz diye bir anketi bu video yayınlandığında YouTube topluluk kısmında paylaşacağım. Mutlaka videoyu izledikten sonra gidin orada da oyunuzu kullanın. Ben de sizler için internetli internetsiz okulda takılabileceğiniz daha fazla oyun bulmaya çalışayım. Hadi bakalım oyunlara geçelim. İlk önerim Bike Clash. Dağ yollarında yapılan bisiklet yarışı turnuvalarını konu alan bir oyun. Bisiklet sürmeyi sevmiyorum, ilgimi çekmiyor demeyin dostlar. Ben de çok sevmem ama bazen oyunlar daha eğlenceli olabiliyor. Bike Clash de bu eğlenceli olan oyunlardan biri. Sadece arkadaşlarınızla değil, dünyanın farklı bölgelerindeki oyuncular ile çevrim içi skor tablolarında yarışabilirsiniz. Bisikletinizden sürücünün kıyafetine kadar her şeyle kişiselleştirmeniz mümkün. Oyunun grafikleri her ne kadar üç boyutlu olsa da çok detaylı bir modelleme olmadığı için orta seviye, hatta onun bir tık altı birçok modelde de rahatça çalışır. Bu oyunu online oynamak istemiyorum derseniz arkadaşlarınızla yüksek skor elde etmek için sıra sıra bile oynamanız mümkün. Yani bir tur aganız oynayacak, bir tur siz. İkinci önerim My My MOBA. Sadece elli megabayt boyuta sahip online mobil MOBA oyunu. Arkadaşlarınızla veya diğer oyuncularıyla rastgele standart beş ve beş maçlar atabilirsiniz. Yeni bir oyun olmasına rağmen elliden fazla kahraman ve iki yüzden fazla kostüm eklendi bile. Wild Rift veya Mobile Legends telefonunuzu kaldırmıyorsa ya da şarjınız çok çabuk bitiyorsa bence My My MOBA on numara gider dostlar. Bu oyuna bakınca eski zamanlar aklıma geldi. Ben lisedeyken akıllı telefonlar daha yeni yeni yaygınlaşıyordu. Arkadaşta S üç Mini vardı. Tüm sınıf onunla Subway Surfers rekorunu kırmaya çalışırdık. Ne günlerdi. Özellikle liseliler, lisenin ve agalarınızın değerini bilin. Duygusal kamu spotunda geçtiysek ufak da bir dipnot geçeyim. Dostlar gördüğünüz gibi grafikler o kadar muazzam değil ki bence elli megabayta göre çok iyi. Yani bu tarz bir oyundan muazzam efektler ve yetenek animasyonları beklemeyin, adamı hasta etmeyin, şarjınız bitmesin diye uğraşıyoruz burada. Üçüncü önerim Bomber Friends. Şiddetle tavsiye ettiğim eski bir oyun. iki bin on dört yılında çıkmasına rağmen hala güncelleme alıyor ve geliştiriliyor. Sistem gereksinimleri de çok düşük olduğu için neredeyse her telefon modelinde çalışır. Telefonu bırakın, televizyonda oynuyordum ben bu oyunu. sekiz oyuncuya kadar multiplayer maçlar atabilirsiniz ya da rastgele online takımlarla savaşmanız da mümkün dostlar. İzlediğiniz kadarıyla biraz anladıysanız farklı bombalar kullanarak rakiplerinizi veya arkadaşlarınızı yok etmeye çalışıyorsunuz. Bir nevi Battle Royale. İsterseniz klan kurabilirsiniz. Bu mesela yeni özelliklerden biri. Ya da tek başınıza puzzle kıvamında kampanya modunu oynamak isterseniz de üç yüzden fazla seviyede kendinizi sınamanız mümkün. Sezon sezon ilerleyen yapısıyla alışık olduğunuz online mobil oyunlardaki gelişim hissi bu oyunda da çok rahat size verilir. Grafiklerine aldanmayın, mutlaka şans verin.
Dördüncü önerim C S R Racing iki. Drag yarışını sever misiniz dostlar? Seviyorsanız bu oyun en iyi drag yarışı oyunlarından biri ve drag yarışı da en güzel arkadaşlarla oynanır. Drag nedir bilmeyenler varsa kısaca açıklama yapayım. Drag zamanlamanın çok önemli olduğu düz yol hız yarışıdır dostlar. Yani start verilmeden önce birinci vitese düzgün takmalısınız ve sonraki tüm vitesleri zamanında atarak rakibinizden önce bitiş çizgisinden geçmeniz lazım. Bu oyunda da yine ister diğer oyuncularıyla yarışın, isterseniz arkadaşınız ile kapışın. Yine sıra sıra bile oynanacak bir oyun. Kampanya modu da bulunuyor. Telefonunuz A R destekliyorsa yaptığınız arabayı masanıza falan da yansıtabilirsiniz. Grafikler güzel, hatta çok iyi. Optimizasyonu düzgün yaptıkları için orta seviye ve üstü birçok modelde çalışır. Beşinci önerim Ice Scream Horror Brawl. İçerisinde korku elementleri bulunan bir Battle Royale. Oynanış dinamikleri basit, eğlencesi yüksek bir oyun. Orta seviye ve üstü telefon modellerinde çok rahat çalışır. Korku oyunlarını çok sevdiğimiz Keplerians Horror Games ekibi tarafından geliştirildi ve hatta firmanın Evil Nun, mister Meat, Ice Scream oyunlarından kahramanlar da bulunuyor. Oyunda amacımız Nazrat portalından ilk kaçan olmak ama tabi diğer oyuncular da bunun için çabaladığı için ilk etapta biraz loot yapıp güzel silahlar bulmanız lazım. Oyunu oynarken bulduğunuz dört kristalle kötü karakterlere dönüşüp diğer oyuncuları yok edebilirsiniz. Yine agalarla ekstra eğlenceli olacak bir oyun, şans verin. Altıncı önerim Project Winter Mobile. Sonunda mobil içinde yayınlanan Among Us tarzı bir hayatta kalma oyunu. Bilgisayardan bu oyunu oynayan içerik üreticilerine mutlaka denk gelmişsinizdir. Hatta birkaç yayıncı da izlemiş bile olabilirsiniz. Oyunda iki taraf var. Hayatta kalmaya çalışanlar ve onların kurtulmasını sabote etmeye çalışan hainler. Tabii ki her iki taraf da birbirinden habersiz. Hayatta kalmaya çalışanlar soğuk hava koşullarına karşı mücadele ederken kaçış helikopterini çağırmak için bazı ekipmanları tamir etmeye çalışıyor ve tahmin ettiğiniz gibi de hainler sizi sabote edip öldürmeye çalışıyor. Hainler yakalanırsa hayatta kalanlar kurtulur ya da hayatta kalanlar helikopteri çağırırsa kazanırlar. Hainlerin kazanması için de belirlenen sürede herkesi sabote etmeleri gerekli. Hem basit hem de eğlenceli bir yapım, tamamen Türkçe olması da büyük avantaj. Yedinci önerim S A S Zombie Assault dört. Teneffüs aralarını aksiyonla doldurmak için ideal bir oyun, tam tepeden görünüm Left four Dead kafasında bir yapım. Eski yapımlar arasında olmasına rağmen hala aktif olarak güncellemeye ve geliştirilmeye devam ediyor. Oyunda şimdilik üç tane asker sınıfı bulunuyor ve dört oyuncuya kadar yedi farklı haritada zombi dalgalarına karşı mücadele etmek mümkün. on yedi farklı zombi türü bulunuyor ve her zombinin kendine has yeteneği var. Tabi zombilerin yeteneği olacak da bizim askerlerin olmayacak mı? Tamamen özelleştirilebilir yetenek ağacı sistemiyle nasıl oynamak istiyorsanız o şekilde gelişim sağlamanız mümkün. Silahlarınızı, zırhlarınızı da geliştirebilirsiniz. yüz altmışın üzerinde silah ve zırhtan mutlaka hoşunuza gidenini bulursunuz dostlar. Kafa karıştırıcı göründüğünü biliyorum ama gerçekten oynaması aşırı eğlenceli. Haritalar dar değil ve keşfedilmesi gereken gizli odalar bile eklenmiş. Birçok telefon modelinde çalışabileceğini söylememe gerek bile yok, bence şans verin. sekizinci oyunumuz ise War After. beş yüz megabayt boyuta sahip. Bazılarınıza yüksek gelebilir dostlar ama oyunun grafikleri ve iç animasyonları düşünülürse gerçekten düşük bir boyut.
Gerçek silah tasarımlarına benzer tasarımda silahlar mevcut ve oyunun haritaları da takım mücadelesi için çok uygun. Zamanında bu oyunun bir gameplay videosunu hazırlamıştım ama ikinci kanalımda, izlemek isterseniz açıklama kısmına link bırakıyorum. Klasik bir takım savaşı F P S oyunu olduğunu söylemem lazım. Yani bölge ele geçirme veya ölüm maçı gibi klasik modlar var. Arkadaşlarınızla dünyanın dört bir yanından oyuncularıyla savaşabilirsiniz. Maçlar hızlı sürdüğü için de okulda oynamaya uygun. Dokuzuncu önerim Car Force ise araba hastalarına gelsin ama bu arabalar ölüm yarışındaki arabalar gibi. Farklı türde arabaları seçebilir, farklı silahları arabaların üzerine yerleştirebilirsiniz ve tabi oynadıkça yükseltmeler yaparak daha da güçlü hale gelebilirsiniz dostlar. Oyunu diğer P V P oyunlarından ayıran en büyük özellik ise düzenli global turnuvaların düzenlenmesi. Yani bir takım çıkarıp bu turnuvalara katılabilirsiniz. Oyun optimize bir şekilde çalışıyor çünkü savaş oyunları konusunda deneyimli X Dev firması tarafından geliştirildi. Benim de severek oynadığım bir oyun, birçok telefon modelinde de çalışır, mutlaka bir şans verin. onuncu ve son önerim Research var. Uzayda kaynaklar için mücadele eden bir uzay denizcisi olarak oynadığımız oyun. iki D tasarıma sahip ve grafikleri de bence oldukça tatlı. Firmanın Endurance ve Ailment oyunlarıyla aynı evrende geçiyor ama bu sefer çok oyunculu oynanışa odaklanmış farklı türde silahları elde edebilir ve hızlı oynanış tarzıyla birincilik için mücadele edebilirsiniz. Yeni bir oyun olduğu için bazı hatalarıyla karşılaşmanız mümkün dostlar ama sabredip oyunla beraber gelişirseniz eğlenceli dakikalar geçirmiş olduğunuz bir oyun daha telefonunuzda kalır. dört kişilik bir takıma dahil olabilirsiniz ve R P G unsurları da yer aldığı için kaynakları topladıkça silah ve zırhlarınızı da geliştirmenizde fayda var dostlar. Türkçe dil desteği de mevcut. Güzel bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Buna benzer daha fazla videonun gelmesini isterseniz de beğenmeniz ve yorum bırakmanız yeterli. Videonun en başında gösterdiğim ankete topluluk kısmından oy vermeyi unutmayın. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bu arada abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.